Burası Korsika istasyonu. Şifreli bir mesaj aldık. Bitti. Şimdi Londra'ya dönüyoruz. İngiliz yetkililerini haberdar edin. Bir sorunumuz var.
Fransızlar şüpheli bir sevkiyatın İngiliz topraklarına doğru gittiğine dair bir mesajı yakaladı.
Kimliği tanımlayabildik mi?
Hayır efendim, çağrı Fregata Sanayi'nin gözetim listesindeki bir numaradan geldi.
M I beşi uyandır ve olması muhtemel bir tehdide karşı uyar.
Beyler ne biliyoruz?
Somut bir şey yok. Özel şube bilinen şüphelileri soruşturuyor. Fakat biz tehditlere karşı S I S'i görevlendirmeyi tavsiye ediyoruz.
Beni Hereford'a bağlayın.
Hanımefendi, bir paket bekleyen bilinmeyen düşmanlar olduğunu anlıyorum.
M I beş birden fazla muhtemel giriş noktasının olduğunu tanımladı. Dikkatli olun, kargonun içeriği bilinmemektedir.
Anlaşıldı. Ekibim hazır olacak. Bir saat içinde hedef noktasında oluruz. Endişelenmeyin hanımefendi. Neyin peşindelerse onları durduracağız.
Görev önceliğimiz belirleniyor. Beklemedeyiz, tamam. Beni duyabiliyor musunuz?
Baseplate, görüş açımız uygun. Devredeyiz.
Anlaşıldı Bravo altı. Limanda dünya genelinde hayırseverlik ismi yazılı birden fazla kamyon var. Şu an bunların belirlediğimiz hedefler olduklarına inanıyoruz.
Bu işler yapmak için tehlikeli bir yol.
Kamyonlar şu anda rıhtımdan ayrılıyor.
Kaynaklarımız ne taşıdıklarını söylüyor.
İstihbarat kaynaklarımız malların yüksek değerde hedef niteliği taşıdığını söyledi. Bildiriyorum, kamyonlardan biri hala limanda, tamam.
Neden C yüz otuz gönderip orospu çocuklarını nehrin dibine yollamıyoruz?
Üst düzey profil Bravo altı. Akbaba'nın kuşları şimdilik sadece hava koruması sağlayacak.
Hadi gidip şunların tozunu alalım.
Termal kameralara göre deponun içinde adamlar var. Kamyonu almadan önce bu adamları temizlemelisiniz.
Benim takımım bir numaralı depoyu alıyor. Bravo dokuz, siz de diğerini alın. Baseplate, avantajımız kaybolmak üzere. Başlama vuruşunu yapmak için hazırız.
Anlaşıldı.
Ateş serbest.
Tüm takımlar işaret verildi.
Temiz, devam et.
Görev başlıyor.
Depo önümüzde. Burns, bir süpürüyoruz, sen de temizliyorsun.
İçeride iki kişi daha var.
Bir daha uyanamayacaklarından emin olun. Bravo dokuz, kapının arkasındakiler sizin.
Anlaşıldı.
İki hedef yolda iniyor. on metreler.
Hepsini indirin.
Yol temiz.
Benimle.
Hazır.
Pekala, şimdi kes. Oda temiz. Merdivenlerden yukarı.
İleride hareket var.
Burns, mevzile. Sesler köşeden geliyor gibi.
Oda temiz. Bravo altı, burası Sierra bir.
İlerleyin.
Binanızın en üst katında iki hedef. Ateş ediyorum. Gönder.
Tüm takımlar yeşil ışık, hadi.
Dış güvenlik sağlandı.
Her yer güvende mi?
Temiz.
Pekala, çevreyi koruyun. Burns, kapıyı aç. Baseplate, kamyon boş. Diğerlerinin durumu nedir?
Bravo altı.
Temiz.
Dikkatli ol.
Düşmanlar iskelede. Akbaba iki, halledin.
Anlaşıldı. Bölgeyi ısıtıyoruz. Roket! Yukarı yukarı!
Akbaba iki, bizi koru.
Anlaşıldı. Savaş sortisine geçiliyor.
Akbaba iki, batı tarafında yoğun ateş alıyoruz. Onlara tekrar saldırmamız gerek.
Etrafından dolaşıp geliyoruz. Tehlikeye yakın.
Tünele doğru geri çekiliyorlar.
Baseplate, rehineler tünele tekrar götürülüyor. Yaya olarak takip edeceğim.
Anlaşıldı. Akbaba iki iki. Ön tarafa kesme çıkın ve durakları kontrol edin. Nereye gittiklerini bulun.
Akbaba iki iki ayrılıyor.
Herkes kara, hemen, herkes kara.
Görüş, kamyona bin hemen. Tutunun! Roket! Yan tarafına geçmeyi deneyin.
Tren geliyor. Sağa dön, sağa dön.
Çok yaklaştık dostum.
Siktir lan, hala tek parçayız.
Sen dengede tut yeter. Baseplate, düşmanları tünele doğru takip ediyoruz. Nereye gittiklerini öğrenmeliyiz.
Bravo altı. Bölgenizdeki tüm metro çıkışları şehrin içinde bulunuyor. Tamam.
Ateşine dikkat et. Karşıda siviller var. Akbaba iki, hangi cehennemdesiniz? Konumunuzu koruyun. Hedef geliyor ve çok yaklaştı.
Sürücü hala nasıl yaşayabiliyor?
Aa, ateş edemiyorum.
Bu hat doğruca Westminster'a çıkıyor. Hemen şimdi onları durdurmalıyız.
Sürücüyü gördüm. Ateş ediyorum. Aa!
Sıkı tutunun. Üç, dikkat!
Bravo altı, cevap ver. Bravo altı, duyuyor musun?
Birch. Sen iyi misin?
Bravo altı, durum raporu ver.
Tren Westminster'a ulaşmıştır. Bu piçler bu yolu nakliyeci kullanıyorlardı.
Uyarıyorum, kamyonlar size doğru geliyor. Bravo iki ile birlikte oraya geçin ve siper alın.
Anlaşıldı. Haydi Burns. Sadece biz varız anlaşılan.
Они преследуют нас!
Baseplate, Westminster istasyonunda çatışma var.
Lütfen tüm araçlarınızı pencere ve kapılardan uzakta tutunuz.
Anlaşıldı Bravo altı. Takımlar yolda. on dakikaya oradayız.
Hemen hızlanmalarını söyle.
Bir sonraki istasyon Westminster istasyonudur.
Hadi dostum, şimdi bunlara uygun bir İngiliz karşılaması yapalım.
Tren durmadan kapılar açılmaz. Lütfen trenin ön kapılarından... Bayanlar ve baylar, gecikme için üzgünüz. Westminster istasyonunda bir güvenlik alarmı verilmiştir. Westminster istasyonu kapatılmıştır. Lütfen alternatif bir ulaşım aracı bulunuz.
Sivillere dikkat edin.
Siz değerli yolcularımızı gecikmeyle ilgili bilgilendiriyoruz.
Baseplate, desteğimiz nerede?
Yerel polisler bölgeye gidiyor.
Yer altında herhangi bir yerde sigara içilmesi yasaktır.
Bravo iki beş dakika içinde istasyonda olacak.
Sıçtık. Beş dakika bile dayanamayız.
Bu tren Westminster istasyonuna gitmektedir.
Bastırın. Geri çekiliyorlar. Yukarı kata. El bombası.
Güvenlik nedeniyle istasyonlarda flaşla fotoğraf çekilmesi yasaklanmıştır.
Orospu çocukları.
Yer altında herhangi bir yerde sigara içilmesi Yasaktır. Siz değerli yolcularımızı gecikmeyle ilgili bilgilendiriyoruz.
Baseplate, desteğimiz nerede?
Görüş alanına giriyorlar.
Westminster istasyonu kapatılmıştır. Lütfen alternatif bir ulaşım aracı bulunuz.
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin!
Bayanlar ve baylar, gecikme için üzgünüz. Westminster istasyonunda bir güvenlik alarmı verilmiştir.
Tren gelmek üzere. Yukarı çıksan iyi olur.
Bu tren Westminster
Bütün takımlar emin olun, kamyon sizin yolunuza doğru geliyor.
Alanı koruyun. Kamyon birkaç dakikaya burada olur. Şimdi hemen yolu kapatmamız lazım.
Herkes kuşatmaya. Düzenlen.
İşte kamyon. Ateş serbest.
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Güvenli mi? Temiz.
Baseplate, kamyon yok edildi. Biz güvendeyiz. Diğerlerinin durumu nedir? Baseplate, cevap ver. Baseplate, kamyon...
Tamam mı? Çekiyor musun? Pekala. Bu Londra'da üçüncü günümüz ve gideceğimiz yer... Sarah, babana nereye gideceğimizi söyle.
Big Ben'e gideceğiz.
Aynen öyle. Big Ben. İşte orada bebeğim. Tatlım, bunu çekiyor musun?
Baba, bu tarafa bak. <laughs> Bana bak baba.
<laughs> Kızımız çok heyecanlı. Sarah, fazla uzaklaşma.
Kuşlar. Bak anne, kuşlara bak.
İşte biricik kızım. Sana çektiğini biliyorsun değil mi?